Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Türk İHA'ların savaşların seyrini değiştirdiğini analiz eden uluslararası basın, Türkiye'nin kamikaze İHA'larına da yer vermeye başladı. Alman medyası bu İHA'lar için, savaş meydanlarına giderek daha da hakim oluyor, dedi. Türkiye'nin son yıllarda savunma sanayindeki atılımları, dünyada da büyük ilgi görüyor. Yerli ve milli olarak geliştirilen Türk SİHA'larının sahada gösterdiği başarılar sonrası çok sayıda ülke, bu askeri araçlara sahip olmak için sıraya girdi. Dünya basını da Türkiye'nin bu alandaki adımlarını haberleştirmeye devam ediyor. Son olarak Alman DAI ve medya organı, Türk sürü İHA'larını inceleyerek, bu sistemlerin sınır dışı operasyonlarda kullanıldığına dikkat çekti. Türkiye'nin KERKES projesi kapsamında geliştirdiği Kargu, Alpagu ve Togan gibi kamikaze İHA'ların çalışma prensiplerinin anlatıldığı videoda, yapay zekaya sahip bu makineler, savaş meydanlarına giderek daha da hakim oluyor, denildi. Türkiye'nin terör örgütü PKK, YPG'yi düzenlediği son hava operasyonu Kış Kartalı'na da değinilen haberde, örgüte vurulan darbeye dikkat çekildi. Haberde ayrıca, Türk SİHA'larının Libya'daki harekatları sebebiyle, Rus hava savunma sistemlerinin geri çekilmek zorunda kaldığı belirtildi.